Peki o e, mesela dua nasıl oluyor? Havada uçuyor yoksa o duanın hüddamı mı var? Öyle şeylerden de bahsediyorlar. Onları açıkla.
Şimdi hüddam dediğiniz şey aslında nedir? E, tabiri caizse hizmetçidir.
Hizmetçi.
He, bu hizmetçi e, na,
Yani duanın e, dua bir şey mi oluşturuyor?
şöyle söyleyeyim. Şu mesela su diyelim değil mi? Suyu açtınız dolduruyorsunuz. Buna su doluyor. Aynen öyle de buraya bazı okumalarınızla tabiri caizse bir enerjiyi doldurduğunuzu düşünün.
Nasıl bir enerji onu söyle bize. Ya enerji deyince nasıl bir şey mesela?
Manevi bir enerji olarak düşüneceksiniz. Harflerin enerjisi olarak.
Dalga boyu mu? Ne bu? Elektromanyetik dalga mı?
Yani ben şimdi size frekans diyeceğim.
Yok, keşfedilmemiş.
Frekans e, siz e, şeyini bu e, hani söyle diyeceksiniz bana.
Ya şey dersin tabii, yani frekansın dalga boyunu söylemen lazım.
O, o, onun için dalga ya onu bilimsel olarak açıklamalık lazım. Onu bilimsel olarak ne yapmaları lazım? Makineyi getirip koyacaklar. Ben okuyacağım. Orada onun frekansını bulacaklar. Yoksa ben sana burada dalga boyunun şeyini bilmem nesini söyleyemem.
Ama işte id- şeyi iddia ediyorsun ya. Yani bu diyorsun bir frekans. O frekans dediğin zaman
E tamam ama işte makinesini getireceksin bana. Ben makinesini bilemem.
ya ben neye uğraşayım? Sen, ben soru soruyorum sana.
E, ama sen soruyorsun işte. Ben de sana cevap veriyorum.
Senin kendi bilginle ilgili.
Şimdi sen bilimsel olarak hani diyorsun ya, bilimsel olarak bunu hani ortaya koyabilmem için e, birisi bunun makinesini getirecek. Ben okuduğum zaman burada bunun frekansı neyse ölçecek, diyecek ki bu, bu, bu frekansmış diyecek. O ortaya çıkacak.
Yani sen açıkım diyorsun araştırma yapanlara.
Tabii ki. E, havas ilmi dediğimiz olaysa e, belirli zaten e, İslam alimleri vardır. Bunlar öncülük yapmışlardır. Kim bilir?
Ya ben hepsine karşı çıkarım da hani fazla şey yapmıyorum. Ben çünkü bunlara e, yani somut bir şey olmadıktan sonra pek fazla değer vermiyorum.
Ama bunlar bunlar anlatılmaz aslında, yaşanır.
Ama sen anlat yani şeyini, bildiğin.
Yani içine girerseniz bunların olduğunu anlarsınız.
Tamam, öyle anlat.
İçine girmeden bunların olduğunu zaten ben ne kadar söylersem söyleyeyim anlayamazsınız.
Mesela ha, ha, havastan örnekler var. Havası anlat. Nasıl oluyor? Nasıl çalışıyor?
Mesela e, havas ilmi dediğiniz şeye bakıldığı zaman aslında temelinde nedir? Harflerden e, meydana gelir. Bu harflerin işte e, esmalar oluşması, kelimeler oluşması, ayetlerin oluşması ve bunların oluşturduğu enerjiler.
Nasıl oluşuyor harflerden esmalar, ayetler?
Yani e, Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam ve bütün esma.
Yan yana getiriyorsun, oluyor. Ama o zaten var, gelmiş yani Kur'an-ı Kerim'de.
Ama herkeste var mı işte?
Yok mesela Rahman kelimesi var.
Tamam, Rahman kelimesi var. Bunu peki e, gerçek manada yönelebilmek e, ve bunun tabiri caizse frekansal dediğimiz bir e, manada, yani ebced hesabıyla hesaplanmasından dolayı.
Frekansa girdik yani. Mesela Rahman'ın frekansını diyorsun sen. Ben Rahman'ı e, ne yapıyorsun? Yazıyor musun? Nasıl, nasıl yapıyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Mesela Rahman e, esması nedir? E, hem e, Müslümanlara hem bütün varlıklara nedir? Rahmetiyle ve merhametiyle muamele eder, değil mi?
Tamam, genel rahmet diyor.
Yani, e, genel olarak. Mesela e, Rezzak esması farklı bir e, tabiri caizse biliyorsunuz. Yani bunu bir ağaç olarak düşünün ve dalları ve yaprakları var.
Tamam.
E, bunu gerçek manada hangisinden ihtiyacı olan varsa oradan uzanıp işte oradan o yaprağı veya oradan o meyveyi.
Onu nasıl tespit ediyorsun? Mesela hangi esmaya ihtiyacı var? Geldi birisi. Ben benim diyor işlerim bozuk gidiyor diyor. Mesela ona ne esması vereceksin?
Ben öncelikle genel olarak e, bir ter, e, terkip uygulamayı e, daha uygun görüyorum.
Nasıl bir şey o?
Bu çeşitli ayet esmalar yazılır. E, gerekirse e, bunların suyu, suyunu içmesi, gerekirse e, yani tabiri caizse ruhunun enerjisinin yükselmesinden.
Suyunu içince nasıl oluyor ya? Onu mesela ona da ben karşı çıkarım.
Şöyle söyleyeyim.
Abi, yani serbestsin.
Sen uyguluyorsan e, tamam.
Sen serbestsin karşı çıkmakta.
Yok yani sen etkili oluyorsa anlat. Ama mesela suyunu nasıl yapıyorsun?
Günün birinde sen gelirsin abi.
Yani şeyi mi kaynatıyorsun?
Günün yok, kaynatmama gerek yok. Günün, günün birinde sen Allah göstermesin tabii ki böyle bir şey hani ya yakalanmış birisini tut getir bana.
Nasıl?
Veyahut da sen yakalanırsan ya hasta olandan bahsediyorum.
Yok, yakalanmasına gerek yok ya.
Veyahut da sen gel.
Şey, bir kayıp vardır, bir şey vardır veya başka bir şey olur.
Ya, e, ben şu anda şifadan bahsediyorum.
Ha, şifadan tamam.
Oraya gireriz ayrıyeten de.
Tamam.
Mesela e, bu suyu okuyup da ondan sonra içtiğimiz zaman gerçek manada nasıl ki e, bunu bilimsel olarak da destekleyen şu anda bazı araştırmalar var. E, suya bazı hafızasının olduğundan, işte suyun e, çeşitli şekillere girdiğinden, hatta işte bir kaba koy, e, bir frekans ver veyahut da bir elektrik ver, çeşitli, çeşitli e, nelere giriyor, şekillere giriyor. Aynen öyle de biz bunu okuduğumuz zaman aslında birçok İslam alimine baktığımız zaman şunlardan bahsediyor. Mesela o harflerin canlı olduğundan ve Hazreti Ali'nin söylemesiyle e, şunu da, şu da var.
Onlar öyle anlatmışlar da onu Japonlar mesela inceledi.
Mesela Hazreti Ali,
Öyle bir şey yok. Şöyle bir şey.
Japonlar zaten bunu şey yapıyor.
Şöyle adam mesela güzel kelimeler söylüyor. Japonca da söylese fark etmiyor. Japonca söylüyor. Yani illa Rahman veya
Şimdi onların da dereceleri var. Şimdi tamam Japonca söylüyor ama burada
yani şeye koydu, buzdolabına koydu. Sonra onun kristaline baktı. Kristali düzgün dedi. Bir de küfür etti Japonca.
tamam.
Küfür edince onu buzdolabına koydu.
Ama bunun bunun, bunun dereceleri vardır.
Kristali bozuk çıktı.
Nasıl ki bir tohumdan tutun meyve meyve veren ağaca kadar.
E bu suyun özelliği zaten. Suda özellik var.
Ama tamam da oraya sen ne okuduysan o hangi frekansta ağzından çıkıyorsa o oluşuyor. Nasıl dediğiniz gibi orada küfür söylemiş mesela, öyle oldu.
Onu çiçeğe de mesela yaparsan soluyor.
E şimdi bunu şimdi bunu şimdi buna bunu düşünün ki bir ayet okudunuz, bir esma okudunuz.
Çiçeği küfür et her gün. Soluyor yani.
Hani sıradan bir söz değil, bir ayet, bir esma. Bu kimin lafzı? Cenab-ı Allah'ın lafzı değil mi? E şimdi
Mesela öyle ayetler var ki zorlayıcı ayetler var. Onları okursak da aynı şey olur mu?
onları okursanız da farklı olabilir.
Mesela çiçeğe o zorlayıcı ayeti okusak çiçek solar mı?
Denemek lazım.
İşte onları soruyorum ben sana. Sen denemiş olman lazım.
Denemek lazım. Şimdi e, ya olumsuzluğuyla ben fazla ilgilenmem. Ben olumlu tarafına bakarım. Yani şuna, şuna bakarım ki Hazreti Ali diyor ki konuşmuş olduklarınız bedenleşir, ruhlaşır ve oluşmaya başlar diyor.
Tamam, olumlu tarafını söyle.
Bunun gibi Mevlana'nın da bazı sözleri var.
Tamam, onlar anlatmışlar. İnsanlar anlasın diye öyle anlatmışlar.
E, ben yaşıyorum. Hani insanlar öyle anlatmış da ben yaşıyorum.
Mesela ne bedenleşiyor sende? Ne gördün?
Mesela şu anda e, buraya gelmem bile o şekilde bedenleşti yani. Mesela Murat, Murat Bey'in araması, e, aramasıyla konuşmamız, e, konuşmamızda ağzımızdan dökülen sözlerle bakın ben buradayım.
Nasıl oldu?
Yani bu bütün insanlarda aslında böyle gelişiyor. Ve korku imparatorluğu kurup da bu sefer e, korkuya yönlendirilen insanların ne halde olduğuna bakın. Bir de güzelliklere bakabilen, güzel görebilen insanların ne durumda olduklarına bakın. Anlaşılır zaten yani. Çok basit aslında. Ama bunu kolay kolay şekilde kabul edemeyebilirler.
Yani şöyle diyorsun. Şeyin şeyin frekansı var.
E, kelimelerin frekansı var.
Tabii ki.
O frekansı suya okursun veya kişiye mi söylersin? Nasıl oluyor?
Yani bunu suya okuyup da verdiğiniz zaman içerse veyahut da yazdınız aynı şekilde ne yaptınız?
İçerse o kişi onu okunmuş olduğunu bilmese, sen hiç bilme, bilmeyen bir şey kişi.
Etkisi olur. Oluyor. Çok çok var yani. Mesela nedir?
Yani oku, okuyacaksın ama ben bilmeyeceğim onun okunduğunu. Normal bir su koyacaksın önüme, içeceğim.
Mesela me, heh, mesela siz hastasınız diyelim ki e, sizin hani bilginiz olmaması lazım yoksa siz içmiyorsunuz böyle bir suyu.
İyileştirir mi acaba?
E, bunu sizin haberiniz olmadan yirmi bir gün boyunca size yemeklerinize, çaya, kahveye bir şeye kattıkları zaman e, Allah'a sonsuz şükürler olsun çok var yani.
İyileşir mi öyle? İşte kaç kişide kaç kişi iyileşiyor?
Bilmiyor. Ya onu işte geleceksiniz, siz <laughs> tespit edeceksiniz. Yani e, ben biliyorum bunların olduğunu ve inanıyorum.
Ya ben bunun mesela,
E, eğer ki siz iddia ediyorsanız böyle bir şeyi ne yaparsınız? Bunu hani gerçek varlığına da bilimsel olarak araştırırsınız ve e, insanlığa da hizmet etmiş olursunuz.
ya bunun araştırmaları çok yapıldı da mesela bu plasebo etkisi yüzde otuz yediyi geçmiyor mesela.
Ama bilmiyor bakın. Bilmediği halde bunu içiyor. Siz biraz önce dediğiniz gibi.
Bilmediği halde içerse de şöyle bir şey o zaman yorumlayacağız. Ee, o zaman olabilir bak. Bir şey demiyorum ona. Yani bilmeyen kişi onu içerse, ama burada da yine plasebo çalışmalarında, ilaç çalışmalarında bilmeden kişinin iyileşmesi de var.
Ama yine ilaç içiriyorsunuz orada.
İlaç içtiğini düşünerek boş içiyor.
E, tamam ilaç düşünerek ama o yani içmek istemiyor zaten. Bunu hani geldiği zaman içmek istemeyen birisi.
Şöyle, şöyle yapıyorlar mesela plasebo ilaç çalışmalarında kişiye diyorlar ki bu sana verdiğimiz boş plasebo. O bile iyileşiyor.
Ama ona hiçbir şey söylemedi. Bakın siz biraz önce ne söylediniz?
Bak o bile iyileşiyor.
Hiç haberi olmadan. Hiç haberi olmadan.
İşte haberi olmadan da yok şöyle mesela bu mesela sen okunmuş suyu verebilirsin.
Hani haberi olsa hiç içmeyecek bunu. İçmeyecek.
Dersin ki bu okunmuş su falan değil.
Hayır onu demiyor. Çünkü onu dediği an bu sefer adam ne yapacak? Bundan bir şey yapacak. Bir şey kapacak yani. Ona diyecek bu, bunu boşuna demedi.
Hiç haberi olmayacak.
Hiç haber olmayacak.
İyileşiyor.
İyileşiyor.
İşte kaç kişi iyileşecek?
İşte onu da tespitini <laughs> siz yaparsınız artık. Yani ne diyeyim.
Başka bu havas ilmine ait neler var?
Havas ilmiyle alakalı neler var? Birçok e, dua çeşitleri günümüze kadar gelmiş. Bunlar hatta
Hep dua mı yani? Başka bir şey yok mu? Uygulama başka böyle bir şey.
e, tabii ki bu dualardan kastım nedir?
Ne var?
E, uygulamalar da vardır elbette ki. Buna nispeten vefk ilmi de buna girer. E,
Vefki anlat biraz, ne oluyor vefkte?
yani vefk aslında e, şöyle bir şeydir. E, bazı esmaların e, sayısal değeri ebced hesabıyla e, hesaplanır. Bunlar rakamlara çevrilerek e, çeşitli e, kutulara tabiri caizse yerleştirilir. Ve bunların e, hepsi, hepsinin, hepsini e, şey yapabilirsiniz.
Mesela ne esması? Rafi esması mesela. Rafi esması üç yüz elli bir. Nasıl yazacaksın üç yüz elli biri?
Şimdi üç yüz elli biri e, yapacağınız şekiller vardır.
Yok, nasıl onu yerleştiriyorsun?
Yani mesela üçlü bir vefk e, yaptığınız zaman e, o üçlü vefke e, çeşitli e, bölünmeler ve eklemelerle beraber hesaplamalar yapılır.
Tamam da yani mesela bir tarafa yüz yazacağım, bir tarafa iki yüz elli öyle mi yazıyorsun? Nasıl yani?
Tabii ki onun sıralaması var. Mesela e, şöyle bir e, kutucuk var diyelim.
E, üçer taneden dokuz tane kare var olduğunu düşünün.
Tamam.
Ve burada e, tabii ki unsurlarla da bunların bağlantıları vardır. Hava, hava, ateş, e, su, toprak.
Unsur dediğin ne? Ha.
Bunlarla da bağlantıları var. E, ben yokum yani.
İşte ben de onu onu şey yapıyorum. Yani sen şimdi yok olunca plasebo oluyor zaten.
Ama e, ben ne okuyorum?
Senin okuduğun şey de katalizör diyorum ben. Yani plasebo şöyle çalışıyor. Kişinin inancına uygun ona bir şey veriyorsun. Al bu, al bu kalem.
Ama inancına uygun olmayanı da veriyorum işte. Yani e, inançsız başka başka birisi.
O mutlaka inançsız insan olmaz. Bak herkes ateist de bir şeye inanıyor.
Ama tamam da ayete inanmıyor mesela, başka şeye inanıyor.
Yani ayete inanmıyor. Başka şey, ona başka şey vereceksin.
Tamam, ben ayet okuyorum. Yok, ben ayet okuyorum.
O bilinç altında onun yedi nesil Müslüman sülaleden geldiği için şu anda kişinin ateist olmasa etkilemez onu.
Nereden biliyorsun abi? Hayır, nerede?
Bilinç altında inanç yapısı var.
Yok, ben diyelim ki Müslüman değil, farklı birisi diyelim.
Yani şöyle mesela yedi nesil, on nesil ateist birisini bulman lazım. Senin okuduğundan da bir şey anlamaması lazım. Dua mı okuyorsun, küfür mü ediyorsun, ne olduğunu bilmemesi lazım. O zaman onu iyileştiremezsin, biraz zor.
Yani yani yedi nesil e, şeyine de ben biraz şeyim. Çünkü her insan e,
Bilinçaltımızda var. Mesela benim şimdi yedi nesil Müslüman gelmiş. Ben şimdi kendimi desem ki ben dinden çıktım kardeşim, ateist oldum desem bile senin bana okuduğun şey benim bilinçaltımda hazır yapısı var.
yani bu, bu tamam, peki Hazreti Adem'den ta bu yana kadar gelen insanda bunların e, altyapısı yok mu?
O beni etkiler.
Var.
Hepsi var. Cinler minler işte oradan geliyor hep.
E tamam, e, niye inanmıyorsunuz peki?
Yani hayır ben inanmıyorum değil. Sistemin çalışma şekli senin söylediğin gibi değil. Ona itiraz ediyorum.
Yani biraz önce hani e, cinlerin öyle bir varlık olmadığından bahsediyorsunuz.
Tabii cinler uçan kaçan varlık değil. Yani ben Kur'an-ı Kerim'den bakıyorum mesela. Kur'an-ı Kerim'deki cin
Ama Kur'an-ı Kerim'i siz biraz da kendinize göre yorumluyorsunuz gibime geliyor.
tamam olabilir. Sen de ona itiraz edersin. Fark etmez. Çünkü binlerce senedir uçan kaçan varlıklardan bahsedilmiş ama ortada bir şey yok. Yani göremiyoruz, bulamıyoruz, ölçemiyoruz.
İşte o peki uçan kaçan varlıklardan bahseden insanlar e, bunları e, yaşamamış olsalar niye anlatsın?
Bir şey yapamıyoruz. Ya bireysel tecrübe hiçbir şey ifade etmez.
Bireysel değil işte. Mesela e, işte ka- mesela karşınızda da bir e, sürü insan böyle şekilde gelebiliyor.
Ölçeceğiz yani. Ölçmemiz gerek.
Bunlarla e,
İddia ediyorlar da mesela ben diyorum ki
iddia etmek değil ki, içinden başka bir sesle başka birisi konuşuyor resmen yani.
tamam onlar ruh seanslarına ben çok katıldım. Çok öyle şey gördüm.
Ruhtan bahsetmiyorum ben.
Ruhçular da aynı şeyi yapıyorlar.
Çünkü o ruhçular dediğiniz şey zaten e, cin çağırıyorlar. Ruh değil yani.
E tamam işte cin çağırıyorsa cin konuşuyor diyorlar yani. Ama öyle bir şey zannetmiyorum cinin konuştuğunu. Ama bilinçaltından bir şey çıkıyor konuşuyor. Çünkü eğer öyle bir şey olsa verilen bilgilerde tutarlılık olur.
Peki
Şeylerde olur. Bak içeride sana söyledim. Mesela Malezya uçağı var. Adamlar yüz elli beş milyon dolar para harcamışlar. elli beş milyon dolar bütçesi var.
bakın burada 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 şimdi bir bir delil bir delil lazım değil mi?
Bulana vereceğim diyor Malezya hükümeti. Yok yani bulan yok.
Malezya, e, Malezya uçağı kaç sene oldu bilmem nerede ne, nasıl.
on sene oldu.
E şimdi bu kaybolan bir şeye e, adam şu oldu bu oldu dese bile, yani böyle bir şey varsayalım ki böyle bir şey oldu ve geldi söyledi ve size bunu ifade ediyor.
Evet.
O on seneden eser kalmamış da olabilir yani, anlatabiliyor muyum?
O fark etmez. O anlatacak. Onun mutlaka delili vardır.
Ama bakın e şimdi burada Muhittin İbn Arabi Hazretleri olsun, İmam Gazali Hazretleri gibi büyük zatlar olsun. Tabii bana göre büyük zatlar olsun.
E, bunların anlatmışlar, anlatmış olduklarından yola çıktığımız zaman e, gerçek manada şifalanan birçok insan olduğunu biz görüyoruz, yaşıyoruz. Bu e, kendimiz de olsa yeri geliyor, zamanı geliyor, kendimize de şifa çalışması yapıyoruz. Başkalarına da bunlar iyileşiyor. Şimdi bunları hani e, bunlar yoktur diyebilmek zaten biraz e, şeydir yani. Delil diyorsunuz ya. Yazmışlar kitaplarda bu kadar. E, peki bu kitapların hepsi ama ben de uyguluyorum oluyor.
Yazsın o yazar. E sende de plasebo sınırı içerisinde veriyordur.
Yani o zaman her şey plasebo diyor, diyorsak o zaman hiç hastaneye gitmeyelim.
Tabii.
Hepsini plasebo ile etkileyelim.
E zaten hastaneler de onu kullanıyor yani.
Ay, ama kullanıyorlar ama yüzde otuz beşi, yüzde otuzu filan bilmem nesi.
Mesela aşılarda da aynı şekilde. yüzde otuz yedi en yüksek sınırı.
Bakın e, mesela evet Amerika'da mesela araştırma yapıyorlar.
Yani iyileşenleri görüyor insanlar, tamam.
İşte e, elli tanesine sahte ilaç, e, elli tanesine de gerçek ilaç veriyorlar.
Tamam öyle.
yüzde yetmiş beşi işte e, diğerlerine iyileşiyor. yüzde seksen beşi diğerlerine iyileşiyor.
Etken madde oradan anlaşılıyor işte.
E, ama işte burada şu var, e, iyileşiyor ama buradaki okumuş olduğumuz şeylerle nasıl iyileşiyor? Tamam, orada bir madde veriyorsunuz.
Okun olduğu şeyler, okunduğu şeyler yüzde otuz yedinin üstüne çıkmaz diyorum. Ben öyle iddia ediyorum.
Bunu dediğim gibi eğer iddianızda eğer ki şey yapabilmek istiyorsanız bunu getireceksiniz, delillerini şey yapacağız yani.
Şimdi bu e, delili belli yani ortada.
Getireceksin abi. İyileşecek, iyileşmeyecek bakacağız. <laughs>
Şimdi bu vefki dedin sen bir de. Başka ne var? Havas ilminde vefk var.
E, Havas ilminde e, çeşitli İsmi Azam e, duaları var.
Dua var. Başka ne var? Gene dua yani.
Yani